Herkese merhaba beyinleriz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Meso muydu neydi haritanın adı? Arkadaşlar burada bayağı bir hızlı rushlıyorlar. Hemen çözüm güzel. Şöyle biraz bundan daha al. Böyle yap. Şöyle birazcık daha malzeme alıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Kardeş gel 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 hop. Tamam güle güle kardeş. Fireball'un var mı? Yoktur. Arkadaşlar acil rushing go. Rushing go time kardeşim. Hop şöyle geçelim. Base'ini kaplamış mı? Kaplamış. Bu biraz bizim için problem mi? Problem de değil. Şöyle yaparım. Şuraya çıkarım.
Nerede?
Şöyle hemen atlarım. Dokunamadı bile kardeşim. Hemen kırarım. Şöyle bir şey yapacağım. Bu benim hacker olduğumu düşünüyor şu anda. Çünkü çok hızlı öldürdük. Yes. Abi bu ne? Bu ne kardeşim? Bu nasıl bir başlangıç? Efsaneydi. Bu arada bedimizi hiç kaplamadık sanırım. Evet evet. Şu an zırh olamam ama şöyle bir şey yapabilirim. Çat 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 yaparım. Arkadaşlar bu arada daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kardeşim direniyoruz direniyoruz. Bu Bed Wars'a sevdiğimiz için tamamen Bed Wars'lara ve sizler için yardırmaya devam ki arkadaşlar. O çok sevdiğiniz Bed Wars'larımıza. Şimdi yatağımı bir kaplayacağım. Sonra yine elmaslar elmaslar. Günlük rutinimiz yaklaşık bir 7 yıldır kardeşim. <laughs> Bazen ara versek de şöyle yapalım. Güzel, nice. Şunları atalım. Yatağımı yünle kaplayacağım. Abi zaten var base'ime girdikleri an hiçbir şansım olmuyor. Şöyle iki tur yapayım. İki tur yaptığınız zaman arkadaşlar sanki altta endstone varmış gibi oluyor. Ve hani ulan gideyim de şunu kırayım diye düşünmüyorlar hemen. Düşünemiyorlar değil de düşünmüyorlar. Birazcık psikolojik koruma gibi bir şey oluyor. Bu arada çok fazla ranklı var yani. Ranklı ne demek abi? Oyuna para veren adam, oyunda mesaisi olan adam verir parayı. O yüzden daha çok oyunda oynayanlar var. Benden hariç belki bir kişinin falan rankı yoktu. Tam emin değilim ama o yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi buna bir fırın ve koruma geliştireceğim arkadaşlar. Bu ikisini seviyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Ben zırh olmadım kardeşim. Oldum, TNT almam. Güzel oldu o yüzden. Şu tarafa bir bakayım. Mavi orada birileriyle uğraşıyor. Gelmeye çalışmıyor şu anlık. Şu tarafa gidebilirim şimdilik. Dostlarım, canlı yediklerim. Burada kim var? Ako. Ako kırılmış mı? Yok. Şöyle bir şey yapabilirim. 1, 2, 3, 4, 5 yapıp şu şekilde buraya gelip Aqua'ya acil kırıp oy maviye bak maviye. Aslında dönüp maviye de gidebiliriz ha. Çünkü bu maviye gitmezsem bu mavi oyunu kazanır abi. Ben tecrübe bu tecrübe. Şimdi Aqua nerede? Aqua artık gelmez bu saatten sonra diye düşünüyorum inşallah. Şimdi Aqua'nın peşine düşmeyeceğim. Mavi komşum bu arada benim. Yani komşumla aramda bir tane var hatta. Yani tamamen komşum değil de. Aqua'yı görseydim gitmeyecektim de göremiyorum şu anda. Gördüm. Arkadaşlar uzun bir ama burada görür önüne attığımı. Düşmez o tuzağa diye düşünüyorum. Düştü la Allah. Fireball'un geldiğini göre göre tuzağıma düştü. Lan griymiş bu.
Lan ne oluyor? Ne oluyor öyle? Ya gri gelme işte blue ile. Bak blue kaldı. 6000 killer miller onunla uğraş. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Onunla uğraş kardeşim. Demir kılıcımı alırım, bunu alırım, bunu alırım. Onu alamıyoruz. Arkadaşlar bu arada normal default bir texture pack. Sadece kılıcın küçüldü ve havada böyle gördüğünüz gibi güzel bulutların olduğu bir texture pack'le oynuyorum. Benim yıllardır oynadığım texture pack'lerden birisi kendisi. Tamam, griye saldırıyor. Ya bunun herhangi bir linki falan filan yok. Bunu piyasaya süren eleman kaldırmış. Bu yüzden Allah ben de koymuyorum abi. Şunları yanlış aldım. De bilemiyorum hani bir ara versem size bu texture pack'i. Eleman koymuş, geri silmiş abi siteden yani. Silmeden önce aldığım için de ben de kullanabileceğimi düşünüyorum. Yani öyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Benim açımdan ama sizin açınızdan bilemiyorum da bura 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 bura. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Benim geldiğim anlamış. Sharpness. En azılı rakibimizle kaldık. En azılı rakibimizle kaldık. Şunu at. Bu tarafta bu arada eleman. Arkadaşlar. Direkt base'in içine girmezse. Girdi. Mümkün değil ama. 3, 2, 1 kayıt. Hadi be abi, ufak bir hesaplama hatası yaptık, ufak ama. Ben şimdi ortaya mı gitsem bu elemana mı gitsem onu düşünüyorum aslında. Şöyle. Bu elemana doğru gidelim. Biraz heyecan yaptım. Niye herif bayağı kirli milli bir adam ya. Kelli felli gibi oldu bu da. Benim base'ime hala çok uzak ama ben düştüm. Nasıl düştüm anlamadım. Ben sarıymışım. Oha, benim base'ime çok uzak değil. Gördüm nerede? Aqua Base'de. Aqua Base'de gördüm. Abi malzememiz var. Bak deli gibi malzememiz var. Hiç problem yapma. Şu. Şu. Şöyle. Bunu da oku da kullanacağım arkadaşlar. Tamam. Ok 6 tane yetmez. Şöyle bir 12 yapalım.
O ne?
Hop. Okumu keşke göstermeseydim. Abi şimdi oklayacağım. Hop düştü. <laughs> Düştü. <laughs> Çok güzel taktik yaptım. Son anda kaçmakla. Çünkü biliyoruz abi. Good fight diyeyim, herif güzel savaştı. Arkadaşlar normalde biz de fireball jump yaparız. Tam düşeceği yere biliyorum. Kaçtım o yüzden direkt. Normalde millet ben yapıyorum, millet böyle bakıyor havaya la. Kaçsana. Oğlum koş. Nereye hocam, nereye koş şimdi? Lan koş. Evet arkadaşlar ikinci parttayız. Arada bir air show vardı. Abi bundan sonra bak size söyleyeyim de. Unutmayın bunu. Air show en nefret ettiğim haritalardan biri benim. Hiç bana uğurlu gelmiyor. Ya şu yemin ederim ortada bir balon var ya. Ayar oluyorum ona. Ya ona çıkıyorlar ya onu kullanarak bir şeyler yapıyorlar. Zerre sevmiyorum Air Show'u. Girdi. Hatta videoda diyorum ki sevmediğim bir harita mı? Abi sevmediğin haritası oynamayacaksın abi. Vallahi bak. Sevmiyorum çünkü haritayı. Eskiden severdim. Ne zaman ki böyle şeyini çıkardılar yani o haritanın. Ondan sonra saldım ben haritayı. Burada normalde çaprazdan gelinmez mi?
Tamam. Yine kalkanlı malkanlı birileri geliyor arkadaşlar. Şöyle. Herkes ranklı. Bir tane benden hariç sadece bir tane vardı. Ben de ranklıyım düşünün yani. O çocuğa yazık. Biraz fall damage alacak. Yes. Yes. Şuradan bir şey alamaması lazım. Yes, işte bu. Kalkanla falan olmuyor bu işler bebeğim. Tamam abi süper. Şu şu. Biraz daha blok. Hemen hemen şeye. Elmaslara. Şu taraftaki bana gelebilir bu arada. Elmaslar neredeydi? Şuradaymış. Tamam çok güzel. Hiç ortaya gitme şansımız olmuyor. Sürekli birileri bize rushlıyor. <laughs> Hiç ortadan ortadan bir şey toplayamıyoruz. Arkadaşlar bir de dikkat ediyoruz. Herkes 1000, 2000, 3000. Bir önceki partta 6000. Bu ara Bed Wars'u sadece tekrar tekrar sürekli söylüyorum. Kusura bakmayın size de. Sadece ranklılar oynuyor resmen bu ara Bed Wars abi. Normal keyfini benim gibi bak. Ben de keyfini oynayanlardanım. Hani sürekli istatistik kasmayan. Sadece videoda girip oynayan tiplerdenim. Tipim Allah'ım. Allah'ım. Bir armut muyuz neyiz ya? Bitenlerden birine gideyim bari. Şu kim? Pink. Pink bitmemiş ama Pink bitirmiş beni bence. Bence Pink gitmiş kırmış olabilir. Olabilitesi yüksek. Base'inden onu da bilmiyorum. Yok abi millet böyle yerinde Pink düştü atladı. 16, 16, 17 tane. Ben o zaman Pink kırmış bence var ya. Pink ne alaka gerçi çok uzak ya. Bir şeyden birine gidelim ya. Şu tarafta kim? Aqua. Aqua bitmiş mi? Kırılmış ama bitmemiş. Pink şimdi beni kovalamaya çalışacak. Şu kim abi? Yeşil. Ben kendi base'ime dönebilir miyim? Sizce? Şura mavi. 16-17 tane blok var. Dönebilir miyim? Deneyeceğim. Bismillah. Burayı niye zorluyorum? Olsun buradan da gidilir. Yalnız fena topladım malzeme. Mavi geliyor. Lan mavi mi? Aa, ben maviyi kırdım sandım. Demin. <gasps> Uf. Acil. Hah lan inciyi boşaldım. Allah belanı vermesin ya. Düştü Allah'tan. Ben mavi vallahi kırıldı sanıp geldim biliyor musunuz arkadaşlar? Abi bunun hangisi gözünü seveyim şey ya. Hadi ya. Koruma. Sharpness bir koruma daha. Güzel. Invis jump speed'imi de aldım. Bunu da 3 al. Ya da 2 al. Blok bloğa şey yetmedi, para yetmedi. Beni kim kırmış onu tespit edip onu öldüreceğim abi. Pink ya, net pink. Bak net pink. Ben buradan gidip tam ters tur dönüp pink'i bitireceğim abi. Beni net pink bitirmiş hop.
Beni görmeden şu an. Bir bakayım arkadaşlar hemen. Ben böyle şey çok şeyimdir. Pink, harbi pink kırmış arkadaşlar bizi. Çok alakasız bir yerden geldi. Biz intikamcıyız kardeşim. Nerede bu pingin base? İnşallah hiç alakasız bir yerden gelip de beni kırmamıştır. Şura abi. Yo, komşum gibi bir şeymiş. Herif hiç de alakasız yerden gelmemiş. Bir şey demiyorum ama intikamımı da alırım. Benim adım Cumali Koçovalı. Ben intikamımı alırım lan. Bir tanesi ortayı topluyor vallahi yellow. Şuralarda toplasaydım keşke. Şu an bir alışveriş yapmasam bile şöyle toplayarak gideceğim arkadaşlar. Allah'ım son anda tutundum. Pink bir ayrılsın base'inden. Tamam. Beni görecek muhtemelen de. Çok da umurumda değil. Şimdi zıpla bir fireball geliyor gibi hissettim. Niyeyse bilmiyorum. Pink kardeşi bir kıralım şöyle. Sadece yellow kaldı kırılmayan. Fireball stoğ yap. Altı elma stoğ yap. Blok stoğ yap. Tamam. Şuradakileri her şeyi boşaltmışız. Pink nerede? Hala şu an invizimi içmedim bilerek. Pink düştü. <laughs> İşte bu. İşte bu. İşte bu. Pink'i şey öldürdü bu arada. Yellow. Bunları bir topla abi. Inviz içer inci atarım abi. Yellow base'i görüyoruz. Invizimi içtim. Şuradan gelsin. Hemen gel. Lan öl. Abi bitti hala. Adam hayatta savaşıyoruz. Yani bu lagla da biraz zor ama. Ben elimden gelen her şeyi yaptım arkadaşlar. 6 elma yemedim de. Mümkün değil abi. Koruma 2'ydim ben bir de. Ya o 3'tü ya da elmas zırhının bir etkisi oldu. Çünkü aynı vurduk. Hatta oyun bittikten sonra hala <laughs> ben vurmaya devam ediyordum yani benim gözümde ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kıl payı gitti ama intikamımızı aldık kardeşim. Hiç problem yapmayın. Arkadaşlar biraz yordu vallahi. Bugünkü video beni yordu ya. Yemin ediyorum şu Air Show haritası gördü. Hiç koymayacağım oraya. Hiç görmeyin abi o saçmalığı. Air Show'u da mecbur kalmazsam oynamam. Belki şanssızlığımızı kırmak için birkaç kere deneriz ileride. Onu bilemiyorum ama yok abi. Gerçekten benim bugün oynamam lazım. Güzel oyun çıkarmam lazım dediğim gün oynamayayım. Sinir krizi geçirtiyor Air Show bana. <laughs> Bir de çok tecrübeli olduğumuz bir harita yani ona rağmen. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız ve bu videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.